Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi mücadelesinde evinde Manchester United'ı konuk etti ve karşılaşmadan 1-1'lik beraberlikle ayrıldı. İlk yarıyı Manchester United 1-0 önde kapattı. İkinci yarının başında 49. dakikada Yusuf En-Nesyri'nin golüyle maçı 1-1 berabere bitirtti. İlk 11'ine baktığımızda Fenerbahçe takımının kalede Livakovic, Osayi Samuel, Çağlar Söyüncü, Djiku, Mert Müldür, Sebastian Szymanski, Amrabat, Fred, Tadic, Yusuf En-Nesyri ve Allan Saint-Maximin'le başladı. 4-3-3 şeklinde çıkan bir Fenerbahçe oldu. Oosterwolde sezonu kapattı. Samsunspor maçında sakatlanmıştı ve sezonu kapatan bir Oosterwolde oldu. Sol tarafta Mert Müldür'le başladı. Kostic ve Levent Mercan UEFA Avrupa Ligi listesine yazılmamıştı. Bu da tabii Fenerbahçe'nin Mourinho'nun kadroyu ayarlayamamasından ötürü oldu. Kadro mühendisliğinde hata yapmış olduğunu gördük. Yani hadi Kostic UEFA Avrupa Ligi'ne yazılamadı ama en azından sol bek tarafında Levent Mercan yazılabilirdi. Ya da Ferdi Kadıoğlu satıldığı anın hemen ardından Kostic transferi erken bir şekilde bitirilip Kostic'i UEFA Avrupa Ligi'ne yazması gerekiyordu Fenerbahçe. Ama bu sol bek transferinde geç kalan bir Fenerbahçe yönetimi oldu. O zaman Kostic'i yazamıyorsanız o zaman Levent Mercan'ı yazmak zorundaydınız. Çünkü hem sakatlık olabilir, sarı kart cezalısı olabilir. Bu konuda hata yapan bir Fenerbahçe oldu. Onu söyleyelim. Stoper ikilisinde Çağlar ve Alexander Djiku ile başladı. Burada geçen Samsun maçında Becao'yu görmüştük ama bugün Çağlar Söyüncü ile başlayan bir hoca oldu. Yani ben işin açıkçası Manchester United'a karşı Çağlar yerine Becao ile başlayabilirdim. Hem daha takımla sert oynayabilen, topla sert oynayabilen, ikili mücadeleden kaçınmayan bir Becao var aslında. Rakiple de sert oynayabilen bir oyuncu aslında. Burada Çağlar'ın biraz daha yumuşak kaldığını söyleyebiliriz. Çağlar Söyüncü biraz daha rakibi basma konusunda yumuşak kaldığını söyleyebiliriz. Onun dışında bakıldığında En-Nesyri ile başlaması önemli oldu. Çünkü Dzeko'nun yorgunlukları vardı ve hem Samsun maçının ardından hemen bu maçta fiziksel gücü yüksek bir maçta başlaması zaten imkansızdı. Dzeko'nun da biraz daha performans düşüklüğü ve fiziksel anlamda yorgunluğu vardı. O yüzden En-Nesyri ile başlaması iyi oldu. Maximin'le de aynı şekilde başlaması iyi oldu. Hem Manchester United'ı iyi bilen birisi, Premier Lig'de oynamış birisi, hem de onun hızlarından yararlanabilen bir Fenerbahçe olabilirdi. Onun dışında Amrabat'la aynı şekilde zaten orta sahada başlaması Önemli oldu. İrfan Can Kahveci yedekler arasındaydı. Onunla da sağ kanatta yine Dusan Tadic'i gördük. İyi bir ilk 11 ile çıktığını söyleyebiliriz Mourinho'nun bu maça. Yani evet, burada sadece belki savunma anlamında kafa karışıklığı olarak Çağlar Söyüncü acaba istenilen iyi bir performans ortaya koyabilir mi? Becao ile başlasa daha mı iyi olabilirdi düşünceleri vardı. Maça geldiğimizde istekli oynayan, oyunu geride kabul etmeyen, baskılı oynayan, topun sahibi olan, rakibi kaleye getirtmeyen, 3 gol girişimi olan, maça iyi başlayan Fenerbahçe vardı. Yani Fenerbahçe aslında herkes bu maça nasıl başlayacağı, yine aynı acaba oyun planıyla mı başlar? Samsun maçındaki gibi mi başlar? Diğer maçlardaki gibi mi başlar düşüncesi vardı. Ama Fenerbahçe United karşısında o oyun tarzıyla başlamadı. Rakip bir defa gelip golü attı gitti. Yani bu tür Avrupa maçında bulduğun gol pozisyonunu gol yapacaksın. Final paslarında iyi olmak zorundasın. Yapamadığın her takdirde cezalandırılırsın ve Fenerbahçe de cezalandırıldı. İşin açıkçası 21 kez rakip ceza alanında buluştu. Ama bunun sadece 3-4 tanesinde etkili oldu. Daha fazla etkili olmalıydı ve önemli olan burada hani 21 kez evet rakip ceza alanında topla buluştunuz ama burada önemli olan o kaleye golü atabilmek önemliydi. Yani Avrupa maçlarında gelen her fırsatı iyi değerlendirmek zorundasınız. Yani rakip bir defa geldi, golü attı gitti. O final pasında başarılı oldu. Sizin de bu konuda başarılı olmanız lazım. Zaten bizim en büyük eksikliğimiz aslında topu 3. bölgeye kadar getirip o final paslarını yapamamak oluyor Avrupa'da. Yani ligde bunları hallediyorsun ama Avrupa'ya geldiğin zaman bunları halledemiyorsun. Avrupa'da da bu final paslarında başarılı olmak zorundasın. Fenerbahçe yine aslında baktığımızda ön alan baskısı yaparak başlaması, En-Nesyri'nin enerjili olması, Osayi'nin bindirmelere katılması, Maximin'in hareketli olması, Szymański, Fred ve Amrabat'ın da iyi olmasından ötürü önde baskılı oynayan taraf oldu. Bu enerjili oyuncuların tempoyu biraz daha arttırdığını gördük. Onun dışında yani belki bugün Edin Dzeko'yla başlamış olsaydı Fenerbahçe, Dzeko'yla bu ön alan baskısını yapamazdınız. Ama En-Nesyri ile bu hem yüksek enerjiyle başlaması, istekli olmasıyla beraber ön alan baskısını çok rahat bir şekilde yapan bir Fenerbahçe oldu. Tabii hem Tadic'in oyunu yönlendirmesi, Maximin'in hareketli olmasının ötürü de Fenerbahçe ön alan baskısı yaparak başladı. Savunma arkalarına koşu yapması gerekirdi ve Fred'in boş alanlara sürekli koşması gerekirdi. Oyunun içinde biraz daha katılmalıydı Fred. Bu anlamda biraz eksik kaldığını söyleyebiliriz. En iyi oyununu oynamaya çalışan Fenerbahçe vardı. Yani taraftarın görmek istediği oyun şekli buydu. Şu ana kadar iyi sinyal verdiğini söyleyebiliriz.
Oyunu biraz daha hızlı oynaması gerekirdi. Topla bir tık daha yavaş kalan bir Fenerbahçe takımı gördük. Topla hızlı oynasa daha ciddi ataklar gerçekleştirebilirdi. Topla yavaş oynadığını ve ayağında topu çok tuttuğunu söyleyebiliriz. Hem hızlı oynayıp hem de tek paslar yapıp hücuma ciddi katkılar yapılabilirdi. Ama bu konuda biraz daha Fenerbahçe'nin oyun anlamında yavaş kaldığını söyleyebiliriz. Ama onun dışında iyi bir Fenerbahçe vardı. Geriden oyun kurarken topla yavaş oynadığını söyleyebiliriz. Ama onun dışında dediğim gibi oynadığı oyun umut verici diyebiliriz. Çünkü diğer maçlara baktığımızda Fenerbahçe takımı 3. bölgede oynamıyordu. Ön alan baskısı yapmıyordu. Ama bu maçta Manchester United'a karşı ön alan baskısı yaparak başlayan bir Fenerbahçe takımı vardı. Yani ilk yarıyı 1-0 geride kapattık. Aslında önde de kapatabilirdik. Hatta gol atarak da içeriye girebilirdik. Ama Onana'nın da kurtarmış olduğu gol pozisyonları oldu. Bizim değerlendiremediğimiz gol pozisyonları oldu. İlk yarı itibariyle iyi bir Fenerbahçe oldu. Yani rakibi kaleye getirtmeyen bir Fenerbahçe takımı vardı. Sadece golün dışında rakip kaleye geldi. Onda da zaten golü atıp gittiler. Onun dışında Fenerbahçe her şeyi saha içerisinde doğru yaptığını söyleyebiliriz. Disiplinli oynayan, oyundan kopmayan bir Fenerbahçe takımı oldu. Yani Manchester United'a karşı aslında 1-0 geriye düştüğünüz zaman bile geriye çekilebilirsiniz ister istemez. Biraz da artık rakibi geride karşılayayım diyebilirsiniz. Çünkü 1-0 oldu. Geriye düştük. En azından biraz da oyunu tutayım, geriye yaslanayım, arkayı kolaçan edeyim diye düşünürsünüz. Ama Fenerbahçe o oyun anlayışını oynamadı. Rakibinden çekinmeyen bir Fenerbahçe takımı vardı. En önemlisi de bu zaten. Yani Fenerbahçe'nin burada 1-0 geriye düşmesine rağmen bile ön alan baskısı yaparak başlaması, topun sahibi bende olacağım demesi iyi olduğunu söyleyebiliriz. 55'e kadar iyi oynayan, topun sahibi olan Fenerbahçe 56. dakikadan sonra Samuel'in yerde kalıp penaltı beklediği pozisyondan sonra oyundan kopan, oyundan soğuyan ve Samuel'in sakatlanıp oyundan çıkmasından sonra da toparlanamayan, topu rakibe veren, top tutamayan, oyuna dahil olamayan Fenerbahçe vardı. Aslında kaldığı yerden devam etmeliydi. O penaltı pozisyonuna takılıp kalmamalıydı. Konsantrasyonunu kaybetmemeliydi. Bu tür maçta konsantrasyonunu kaybettiğin zaman toparlanman zor olurdu ve öyle de oldu. Konsantrasyon kaybı diğer dakikalara da yansıttı. Bu tür yüksek zorlu maçta ne olursa olsun oyun içerisinde kalmalıydın. Özellikle Livakovic'in kurtarmış olduğu 3 net gol pozisyonu vardı. Allah'tan rakip seni cezalandıramadı. Şans senden yana oldu. Maçtan kopmuş olmasına rağmen son ana kadar mücadeleyi bırakmayan bir takım vardı. 3 puanla ayrılsak daha iyi olurdu ama 1 puan da bizi mutlu ettiğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin ilk yarı ve ikinci yarının 10 dakikalık oyun temposunu diğer maçlara da yansıtmalı. Önde basan, top bende kalacak, rakip ceza alanında Bu kadar buluşan bir Fenerbahçe'nin olması lazım diğer maçlarda da. Madem Fenerbahçe bu kadar topla buluşabiliyordu, niye bu oyunu geçtiğimiz maçlarda ortaya koyamadı? Niye United karşısında bu oyunu ortaya koydu? Mourinho'ya bunu sormak gerek. Hoca da demek ki bu maçı beklemiş. Hem enerjili olması, konsantrasyonu üst seviyede olması ve kılık kıyafetini değiştirmiş olan Mourinho oyuncularının da bu maçı motive ve iyi konsantrasyon ettiğini söyleyebiliriz. Diğer maçlarda hoca maça düşük enerjili başlıyordu. Maçları çantada keklik görüyordu ama bu maç öyle olmayan hoca vardı. Siz maça iyi hazırlanırsanız takımınıza bunu hissettirirsiniz ve hoca da takımına bunu hissettirmiş, disiplinli oynayan, ne yaptığını bilen Fenerbahçe takımı vardı. İlk defa kazanmak için oynayan Fenerbahçe seyrettik. Yenik duruma düştüklerinde bile disiplinden kopmayan, geriye yaslanmayan, vazgeçmeyen takım görüntüsü çizdi. Taraftarın hocadan beklentisi böyle bir oyun anlayışı çizmesiydi. Mourinho bunu diğer maçlara yansıtırsa Fenerbahçe'nin maçları kazanma şansı bir hayli artar. Yani artık Mourinho'nun bir sürü kazanmış olduğu kupalar var. Birçok büyük takımda oynadı. Manchester United'da teknik direktörlük yaptı. Chelsea'de yaptı, Roma'da yaptı. Artık bunları Mourinho'nun da Fenerbahçe'nin nasıl bir oyun anlayışı olduğunu bilmesi gerekiyor. Yani Fenerbahçe sıradan bir takım değil. Fenerbahçe'de Türkiye Ligi'nde dört büyüklerden olan bir takım. O yüzden Mourinho'nun Fenerbahçe'yi bu şekilde oynatması gerek. Önde baskılı oynatması gerek. Taraftarın beklediği konu, oynatmak istediği oyun aslında zaten bu. Yani taraftar böyle bir oyun anlayışı bekliyor. Böyle oynayıp maç kaybetseniz bile taraftar sizi eleştirmez. Hatta daha da çok gurur duyar. O yüzden Mourinho'nun artık diğer maçlarda Bodrumspor maçından itibaren artık bu oyun tarzını oynatması gerekiyor. Özelinde bakıldığında artık Mourinho'nun ilk 11'de belirlemesi lazım. Yani artık savunmamda kim olacak, orta alanımda kim oynayacak ve forvet alanımda kim oynayacak, artık bunları belirlemesi gerekiyor. Evet, zorlu maçlardan geçiyorsunuz. 3 güne bir maç oynuyorsunuz ama bazı şeylerin artık oturtulması lazım. Yani özelinde stoper ikilisinde Djiku ve Çağlar'ın sürekli değişmesi Fenerbahçe'ye zarar verebilir. Artık o savunma konusunda Becao mu oynayacak yoksa Çağlar mı oynayacak, buna karar vermesi lazım. Ve forvet alanında da artık Dzeko ile mi başlayacak, En-Nesyri ile mi başlayacak, buna karar vermesi lazım. Bence bu maçtan sonra En-Nesyri ile başlamasında fayda olduğunu söyleyebiliriz. Hem tempo yakalaması, hem maça enerjili, istekli başlaması, hem de gol atması En-Nesyri için iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve artık Bodrumspor maçıyla birlikte ne olursa olsun En-Nesyri ile başlaması lazım. Yani siz bir maç En-Nesyri, bir maç Edin Dzeko ile götüremezsiniz. İlk 11'de En-Nesyri ile başlayıp ikinci yarılarda Dzeko'yu değerlendirebilirsiniz ama mutlaka ilk 11'inizde ana planınızda maça En-Nesyri ile başlamak Olmalı. Mourinho'nun eğer ilk 11'e oturtursa ve Fenerbahçe'nin istediği oyun tarzını oynatırsa maçları kazanma şansı yüksek olabilir, bir hayli artar. Bunu söyleyelim. Oyuncu grubuna geldiğimizde Osayi Samuel gerçekten harika bir performans ortaya koydu. Yani Fenerbahçe taraftarı da Osayi Samuel'i özlemiş. Osayi Samuel'in hem takımın enerjili olması hem sürekli sağ bekten bindirmelere katılması Fenerbahçe'nin pozisyon girişimine de neden oldu. Yani bunu Mert Müldür'le sağlayamıyordu Fenerbahçe ve saha içerisinde hep Osayi Samuel gibi hızlı, süratli bindirmelere katılacak bir oyuncu arıyordu. Osayi Samuel de bunu yaptığını söyleyebiliriz. Fenerbahçe yönetiminin bir an önce Osayi Samuel'le sözleşme uzatması gerekir. Yani böyle bir sağ bek oyuncusunu şu anda çok yüksek bonservislerle alırsınız. O yüzden Fenerbahçe'nin bir an önce Osayi Samuel'le sözleşme uzatıp takıma derhal o önündeki pürüzü kaldırması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani bugün Osayi Samuel'i bedavaya göndermemeniz gerekiyor. Yani satmak isteseniz bile Osayi Samuel'i sözleşme uzatıp bari satın. Bedavaya bu oyuncuyu kaptırmayın derim. Osayi Samuel'in mesela Bodrum maçında da ilk 11 ile başlaması lazım. Artık sağ bekte hocanın ne olursa olsun Osayi Samuel'le başlama fikrini tekrardan göz önünde bulundurması gerekiyor. Evet, Osayi'nin sakatlıkları vardı ama Manchester United maçında da 56. dakikada oyundan çıkan bir Osayi Samuel oldu. Ama ne olursa olsun Bodrumspor maçına da Osayi ile başlaması lazım ve Osayi'yi artık değerlendirmesi gerekiyor. Onun dışında Osayi'nin gerçekten harika bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Özellikle Fenerbahçe'nin penaltı beklediği pozisyonda da o aksiyonun içerisinde yer alan Osayi Samuel vardı. Yani buradan bile Osayi'nin ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu anlıyoruz. Sizin bek oyuncularınız eğer bindirmelere katılırsa siz o kadar daha fazla gol pozisyonuna girersiniz ve o kadar daha fazla rakip alanda oynarsınız. Bunu görmüş olduk. Onun dışında bakıldığımızda Sebastian Szymanski iyi bir performans ortaya koydu. Yani 10 haftadır ve Avrupa maçlarını dahil ettiğimizde Sebastian Szymanski iyi bir performans ortaya koyamıyordu ama bugün sol kanatta oynayan bir Sebastian Szymanski gördük. Yani 4-3-3 çıktı Fenerbahçe. O üçlünün solunda Sebastian Szymanski gördük. Biraz daha Mert Müldür'ün açıklarını kapatmaya çalışan, Mert Müldür'e yardıma giden bir Sebastian Szymanski vardı ve iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Szymanski de bu maç kendini gösterdiğini söyleyebiliriz. Maximin iyi bir performans ortaya koydu. Zaten gol attıran isim oydu. Asist yaptı. Harika bir orta kesti içeriye. Ama Maximin'in biraz daha topla iyi oynaması gerekir. Yani çok fazla oyun içerisinde olması lazım. Takımına bağlı kalması lazım. Yani biraz daha bencil davranan bir Saint Maximin var. Yani bunu bir tarafa bırakması gerekiyor artık. Biraz daha takım arkadaşlarıyla yardımlaşması gerekiyor. Onun dışında çok iyi bir oyuncu, çok etkili bir oyuncu ama biraz daha takım oyunu oynaması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Yani bir topu alıyor, 3-4 kişinin arasına dalıyor ama 3. kişi de topu kaptırıyor. Yani evet, 2 kişiyi çalımladınız ama o anda artık o arkadaşınıza pası vermek zorundasınız. Yani siz her oyuncuyu çalımlayamazsınız. O yüzden Maximin'in burada biraz daha oyuna bağlı kalması gerekiyor. Zaten eksik yönü de bu bence Allan Saint-Maximin'in. Çünkü siz oyun içine bağlı kalsanız, bireysel hareket etmeyip takım oyunu oynasanız zaten İngiltere Premier Lig'lerden ayrılmazsınız. Ama şu anda Maximin'in bu eksisi var. O yüzden bunu bence Maximin'in bir kez daha oturup düşünmesi gerekiyor. Eğer takım oyunu oynarsa Allan Saint-Maximin çok önemli bir oyuncu kıvamına gelir. Tadic iyi oynadı. Yani evet, bir yorgunluk var Dusan Tadic'te ama o da bugünkü maçta istenilen performansını gösterdiğini söyleyebiliriz. Hem oyuna yön veren bir oyuncuydu. Ama Tadic'in de artık biraz dinlenmesi gerekiyor. Yani biraz daha fiziksel yorgunluk oluştuğunu söyleyebiliriz. 36 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. O yüzden bence mesela Bodrumspor maçında da hocanın Tadic'i yedeğe çekip İrfan Can Kahveci ile ilk 11 başlayabilir. Hem de bu anlamda Tadic'i dinlendirmiş olursunuz. Yani mesela Dzeko'yu şu anda mesela dinlendirdiniz ama Tadic'i de aynı şekilde dinlendirmeniz gerekiyor. Çünkü bu tür 36-35 yaşındaki oyuncular her maç en iyi performansını veremez. Yani bunlar da yaşlı bir oyuncu. O yüzden bu oyuncuları doğru zamanlarda, doğru anlarda kullanmak gerekiyor. Ve Tadic'i de artık biraz da hocanın yedeğe çekip dinlendirirse bence daha iyi olabilir. Onun dışına bakıldığında yani Fred'in biraz aksaklık yaşadığını görüyoruz. Fred geçen sezonki şu anda Fred değil işin açıkçası. Onda biraz böyle bir performans düşüklüğü var. Onun da mesela Bodrumspor maçında kart cezalısı olduğundan ötürü belki dinlenmek Fred'e de iyi gelebilir ama Fred'in de eski Fred'e dönmesi gerekiyor. Şu anda biraz orta alanda eksiklik yaşadığını söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. Evet, dünkü maçta elinden gelen mücadeleyi yaptı Manchester United karşısında ama biraz da orada aksaklık yaşayan, orta sahada aksaklık yaşayan bir Fenerbahçe olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden biraz daha Fred'in de toparlanması gerekiyor. Fenerbahçe'deki oyuncuların yani her biri elinden gelen mücadeleyi gösterdiğini söyleyebiliriz. 62. dakika Say sakatlanarak çıktı ve Becao girdi. O zorunlu bir değişiklikti. Çünkü Fenerbahçe'nin zaten sağ bek ve sol bek oyuncusu olmadığı için mecbur Becao'yu oyuna almak zorundaydı. Maximin'i çıkarıp İsmail Yüksek oyuna girdi. En-Nesyri çıktı. İrfan Can Kahveci oyuna girdi. Tadic çıktı. Dzeko girdi 79. Dakikalarda. 90. dakikada da Szymański çıktı. Mert Hakan Yandaş girdi. Mert Hakan Yandaş'ın performansını yorumlamaya gerek yok. Çünkü son 5-6 dakika kala oyuna girdi. O yüzden tam anlamıyla iyi bir performans ortaya sergilemediğini söyleyebiliriz. Yani tam anlamıyla kendini gösteremedi o 3-4 dakikalık dilimde. Dzeko yani bence istenilenleri yapamadı. Hani 79. dakikada o oyuna girdi ama ne hava toplarını alabildi ne takımını ileriye götürebildi. Yani iyi bir Edin Dzeko izlemedik. İşin açıkçası Dzeko şu anda biraz daha Fenerbahçe'de ağır kaldığını söyleyebiliriz. Hem de yorgunluk olan bir oyuncu, 37 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz.
O yüzden yani Edin Dzeko'yu biraz daha ikinci yarının sonlarında kullanmakta fayda var ama dünkü karşılaşmada Manchester United karşısında iyi bir performans ortaya koyamadığını söyleyebiliriz Edin Dzeko'nun. İrfan Can Kahveci de mesela oyuna girdikten sonra çok fazla elinden gelen çabayı gösterdi ama iyi bir performans ortaya koyamadı kalan 15 dakikalık dilimde. Ama şunu söylemekte fayda var. Yani hemen İrfan Can Kahveci bu maç kötü oynadı, işte Bodrumspor maçında oynamasın ya da bundan sonraki diğer maçlarda oynamasın yapmaması gerekiyor. İrfan Can Kahveci gibi oyuncuların ilk 11'de başlaması lazım. Bu oyuncuları ilk 11'de başlatırsanız iyi bir performans alırsınız. İrfan Can Kahveci'nin de artık ilk 11'de başlaması gerekiyor. Yani ve son 10 dakika 15 dakika kala zaten takımın genel anlamı yorulmuş. O yüzden çok fazla bu oyuncular sizi ileriye çıkartamaz. Eğer takımınız enerjili olursa, yüksek tempoda olursa bu oyuncudan faydalanırsınız. O yüzden İrfan Can Kahveci'yi ilk 11'de görmekte fayda var. İrfan Can Kahveci'den Fenerbahçe'nin vazgeçmemesi gerekiyor. Çünkü şu anda İrfan Can Kahveci'ye gelen eleştiriler var. İşte o oyuna girdi, son 15 dakika kala kötü oynadı. İşte Samsun maçında oyuna girdi, kötü oynadı diye. Ama İrfan Can Kahveci'yi ilk 11'de görmekte fayda var. Çünkü takımın genel anlamı zaten yorulmuş. Yani Mert Müldür yorulmuş. Zaten ileriye çıkamıyorsun. Amrabat yorulmuş. Fred yorulmuş. Szymański yorulmuş. O yüzden bu oyuncuları ilk 11'de görmekte fayda var. Yine Maximin'in çıkıp İsmail Yüksek'in oyuna girip orta sahayı kuvvetlendirmesi önemli olduğunu söyleyebiliriz Mourinho açısından. Yani bugün Fenerbahçe'ye baktığımızda United karşısında iyi bir performans ortaya koydu. Büyük takım oyun nasıl oynuyorsa Fenerbahçe'de o şekilde oynadığını söyleyebiliriz. Oyuncu grubunda yorumlayacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.